Selam arkadaşlar, bugün Doruk'la bağlanacağım. Ee, ve Gale'ı bin kupa yapmaya çalışıyorum. Darryl bin kupa başarıyla, Bull bin kupa başarıyla, Stu bin kupa başarıyla oldu. Şimdi Doruk'un oyuna bir girmesini bekliyoruz arkadaşlar. Doruk'a isteğimizi attık. Çevrim dışı oldu kanka.
Saniye ben
Doruk çevrim dışı.
Saniye.
Tamam.
Kabul ettim.
Oha lan, sen bu kostümü ne ara aldın?
Ama çok kolay ya.
Kanka.
Bende bu kostüm de var.
Kanka. Kanka bin kupa, bin kupa, bin kupa.
Oho. Ya şey yapalım. Edgar'ı ben kasacağım.
Edgar'ı mı bin kupa yapacaksın?
Evet.
Ben de Gale'ı yapacağım. Brawl King'de mi?
Ben dokuz yüz kupa yaptım.
Brawl King'de.
Aa, çok az kalmış takım. Roboki'yi de yapabilir miyim? Oha ya. Kanka sen herkesi şu an
Brawl King'i açayım mı?
alır.
Tamam, Brawl King oynayalım.
Kazanabilir miyiz ki?
Kazanırız ya. Sıkıntı yok. Kaybetsek de
Önemli değil.
çünkü kazanırız.
Bence kazanacağız kesin.
Bu maçı yaparsak arkadaşlar Doruk'un Edgar'ı dokuz yüz kupa oluyor.
Arkadaşlar merhaba demeyi unuttum. Pardon.
Doruk da şu an kendi kanalında çekiyor baba. Bak tut, pas ver, verme verme, topu uzaklaştır o yeter.
Neden?
Öldüm. Ultimin açılmasına iki mermilik bir şey kaldı arkadaşlar.
Oha ya. Leon sana var.
Tamam, ultim açıldı. İtelim şöyle. Lan. Aga be. Doruk atarsın. Attın mı? Yok. Koltuğu öldürelim. Colt haklı rahmetine kavuştu kardeşimiz.
Bağlantı kesildi ya. Sanırım neden lan? Hayır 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 hayır.
Arkadaşlar, arkadaşlar Grom yürü, aa, Colt. Doruk internet mi kesildi? Arkadaşlar Edgar olan Doruk. Cici de tanımadığımız biri işte.
Gel buraya gel. Gel sen de. Hepsini aldım.
Colt ulti bastım. Cici ne yapıyor? Oğlum Gigi çok kötü. Tamam, buradan golümüzü attık arkadaşlar.
Ben herkese aldım ya.
Evet. Buradan müthiş bir şekilde hiper şarj, hiper şarj diyorum oğlum.
Oha. Oha. Ben,
Kanka Doruk tut lan. Lan oğlum sana vermiştim.
ben tutamam ki. Ama alırım belki.
Sana vermiştim. Of tamam, koltuğun işini bitirdim ben. Doruk ölme kanka, sana verecektim. Gol. Tam köşeye.
Oha nerede bak.
Tamam, onların duvar onların duvarı da kıldır, kırıldı, şimdi daha ne rahat atarız golü ya.
Ben sekiz kişi almışımdır.
Buradan kaybetmeyiz. Kesin kaz. Of. Buraya çok iyi taktik yaptı arkadaşlar. Helal olsun.
Yani. Ben göremedim ki bir de. O
Gigi vur lan. Oğlum Gigi koltuğa.
bir
Ya oğlum Gigi ne yapıyorsun? Koltuğa pas verdi çocuk ya.
ya.
Ya oğlum Gigi yüzünden ya.
Bir sıfırdan
Gigi koltuğa pas verdi.
şey yaptılar. Oha.
Manyak. Yenildik.
Ne yapıyorsun?
Gigi çok kötü ya. Kanka Gigi
Neden?
at like'ı, hatasını anlasın.
Neden? Ben atamadım ki.
Atsaydın keşke ya. Manyak.
Buradan aldım. Oha nasıl?
Kaç düştü?
Ya. Çık çık çık. Ay. Şaka. Sen şarkının gelmesinin sebebi
Bir saniye dokuz.
bu mu değil? Ee, ben, ben sıcak çikolata.
Ben,
Yok.
ben
Var.
bir şey ister misin?
Başak.
Ne?
Oğlum seçen artık karakterini. Sıcak çikolata diyor.
Sıcak çikolata. Hazır vermeyi unuttum arkadaşlar.
Video çıkacak.
İlk maçımızı başarıyla kaybettik arkadaşlar.
Tamam.
Evet, Gigi yüzünden.
Ama bak bu nasıl bir aa Türk kanka çok güzel.
O oğlum Bibi ve Edgar sıkıntı. Tik.
Yok oğlum.
Tik de bir şey yapar da.
Kanka en iyisi. Ben hiç sevmiyorum.
Yok, en, en iyisi en iyisi Bibi.
Ben T V var da alırım.
Bibi şu an A F K olmasa var ya. Of.
Kanka bak işte bu yüzden sevmiyorum. Bu ikisiyle ya.
Tamam, Kit. Kit en iyisi. Kit diyorum ya. Aklıma Kit takılmış. Tik en iyisiymiş. Ya oğlum Tik'in ultisi. Oğlum Tik'in ultisi var ya sürekli.
Oha bu nasıl bir isim yaptı?
Kanka Tik içimizden geçti ya.
Oha.
Dur bana salsaydın keşke. Sal. Şuna şöyle anını.
Böyle bir kim yaptı onu? Helal. Helal helal.
Hadi.
Vur, gol mü? Yok.
Aferin Mortis. Aferin Mortis, ver. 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 Ver oğlum.
Mortis versene.
Ha, bu Mortis ama güzel ha.
Hayır ya, kurtardı.
Güzel oynuyor. Koş Ahmet.
Hangi?
D R M.
Oğlum Edgar'ı alsaydım oradan net gol atardım da Edgar'ı alamadım. Sadece Tiki alabildim. Aa, dur bir tane bir saniye geriye pas versene bana.
Var Mortis. O aa Mortis öldü.
Mortis öldü bile. Doruk biz Ahmet'le paslaşıyorduk eskiden. Lan Mortis Mortis Mortis.
Mortis adamsın.
Mortis ver.
Gel oğlum gel. Senden korkan sana gibi olsun. Net verdim.
beş dakikada. Hayır oğlum ya, öldürün şunu. Niye saldırmıyorsunuz?
Ya. Ya ben
Edgar öldü, sen atamazdı. Mortis. Mortis ne yapıyorsun? Adam Mortis Ringara Ru yapıyor.
Kanka Mortis çok dayanıksız ya.
Ya çık yürü git ya. Ultisi gelip gelip kafama vuruyor.
Hangisine saldırayım artık?
Ya yine mi yenildik?
Ne tabii?
Yine yenildik ya.
Adamın bir canı kaldı. Adamın bir canı kaldı. Yenildik ya.
Mortis vur lan. Vur lan.
Gol!
Mortis attı.
Aferin Mortis. Ama ben ben kale ulti de dolu ya.
Ad Mortis saldır, Mortis saldır.
Ben,
Bir zıplattık.
ben çok güzel bir top.
Nasıl tutamadın?
Oğlum harbiden nasıl tutamadım?
Bari hiper şarjı açsaydın.
Oğlum. Ya seksen beş sekiz oldu ya.
Ben Gale kasmıyorum ya.
Kanka şimdi bu iki oynamıyorum.
Shelly kasacağım.
Kanka beşe beş knockout en iyisi.
Çift hesaplaşma.
Yok kanka yok.
Ben Cordelius kasacağım.
Bir tane çıktı arkadaşlar. Adam maçını. İki maç kaybettik. Eksi yedi, eksi altı.
Yo sen videodasın, niye konuşmuyorsun?
Ama ben konuşmayı sevmiyorum ki videoda. Ben sevmiyorum ki. yirmi altı da.
Arkadaşlar şimdi yeneceğiz. Rakip çok zor geldi.
Ee, rakip çok güçlü. Yani şunlar ben de çabuk söylüyorum.
Al sen onu. Ben Cordelius'u alırım. Ultim dolursa hepsini alırım ben.
Bak arkadaşlar bir saniye.
Ultim dolsun hepsini alırım.
Benim ismimi nasıl sağladı?
Lan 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 lan.
Yani kimse tahmin edemez sanıyordum ama mübarek.
Doruk moruk.
Ha, öldü de.
Edgar üstüme atlarsa alır.
Mübarek tahmin etmişsin. Ona kalp atacağım bir dahakine. Peki ben kaç yaşındayım? Ona. Çınar söyleme tamam mı? Bile. Söyleme. Kaç yaşındayımdır? Yorumlara yazın. Yorumlara yazana iki abone benden.
Bana abone olana on beş abone benden.
Wow. <laughs> Ben sana aboneyim kanka ben.
Herkes bana abone olacak.
Sen bana abone.
Abo! Var ya aksesuarım ölmese geberiyordum.
Bir de bir ölüyorum mübarek. Aa, hadi.
Aksesuarım olmasa geberip gidiyordum.
Ben sinirim.
Ultim de olsun var ya, ben bunların hepsini ha haşlanmış köfte ederim he.
Oo, herkes bana geliyor.
Ama ultisi boşa gitti Raf'ın.
Güzel. Yürü.
Rafa lan ultim Rafa gitmedi oğlum. Lan Poco Poco öldürdü beni. Poco öldürdü. Doruk Doruk oğlum ne yapıyorsun?
Doğru mu? Kanka üç altı yedi ben sana tamam ya.
Eksi bir yedi. Eksi bir.
Kanka ben tamam. Benim işimi kaptı.
Ha Shelly mi? Evet.
Vallahi. Kanka e, on beş kere oynarsan bana yeni gelen bir kutuyu veriyor.
Bana bana otuz kere maç kazanırsam.
Yok kanka evet. Kaçtasın?
Bilmem. Birdeyim galiba.
Ben de
Alırım ben bunların. Aksesuarı bastım, ikisini de aldım. Hem hem yürü git hem. Ultiyi de yanlış attım senin yüzünden. Allah'ın belası. Ultim boşa gitti ya.
Kanka o yüzden alma ya ben geleceğim.
Tamam.
Onlar da
Şimdi gel lan buraya. Sen bana saldırdın değil mi? Adamı böyle tekleriz. Gel Poco, sen de önceki turda beni öldürmüştün.
bazı kızım var.
Tamam.
Yüzüm var.
Onu da öldürdüm. Herkesi öldürdüm oğlum bu maç. Alırız oğlum bunları. Bunları öldürsek var ya benim adım Çınar değil he. Dur sen oradan ben buradan.
Kaç kişi öldürdüm oğlum ben?
Hala çok.
Oğlum altı kişi öldürmüşüm. altı tekrar oyna.
Ben dokuz kere oynamışım.
Ben beş kere oynamışım lan. Tekrar oynaya niye basmadın?
Tamam.
Tamam.
Allah elim yandı kanka. Sıcak çikolata.
Trallalero tralala. Kim gelmiş? Kazanırız. Amber ve Edgar sıkıntı. Diğerleri kolay.
Bak. Evet. Çok
Sandy çok sıkıntı değil.
çok kadın biraz.
Edgar
Evet.
ama Ali beni aldı ya. Ali.
Ev var yanımda. Evde
Evet. Em oğlum o oha lan dört yük. Alırım da ben Emze. Ali'ye dikkat et. Şimdi Edgar ulti boşa attı, yine ölecek. Ultiyi boşa atarsa ölür işte.
bal çiçeği var. Evde uzaktan şerefsiz var.
Emzem kaç. Emze dalırsan direkt geberir. Altı yük. Lan skik. Of.
Ne oldu?
Kaçtım vallahi sonra.
Kimsin mi geldi? Ben ona şey diyorum.
Sıkıştı. Lan Amber aldı beni.
Kanka yardım.
Lan sıkıştı.
Ben değil kanka.
Kanka o şeyi yedi yükle, dikkat et.
Evet.
El Primo eski. Oha lan.
Oha. El Primo'nun gücü. Adam besmele çekti.
Skek! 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 Ya, ya yeter yeter. Ski ne oğlum?
Ne diyor oğlum?
Skik skik. Kanka ben orada kaçardım aksesuarla.
Çift. Bırak beni.
Senin aksesuarın yok değil mi? Tamam dur. Aksesuarım yok ama ya. Dolmasına daha on saniye var.
Kanka hediyem var. on iki yüklüymüş ya.
Oğlum Squeak tek atar bana ha.
Ben on iki yüklük şeyi açtım. Ama yanlışlıkla ya.
Squeak'ten kaçmayı başardım.
Yanlışlıkla ben. Kanka yardım. Kanka yardım eksi yediyorum ben.
El Primo şunları. Hayır. Squeak o hiçbir. Lan El Primo.
Helal helal. Dur gitme oraya.
Aksesuarı bassam. Ultiyi bassam aldım.
Oh.
Ulti.
Saymıyor ya. Saymıyor. Ben alacaktım. Sana kaç kupa verdi?
dört.
Bana da dört. Ama ben benim kendim Kanka sen şeyleri çarpabiliyor musun? bin beş yüz doksan iki ile yedi yüz yetmiş sekiz. Ben çarptım. Ama kanka çok zor. <laughs> Biz daha o konulara geçmedik.
Biz daha o konulara geçmedik.
Ben de.
Biz daha yüzlerdeyiz.
Yüzlerde. Biz bir milyon, aa yüz binlerdeyiz.
Yüz bin.
yüz binden doksan sekiz çarpabiliyorum.
Kolay dog.
Bölmelerde de e, bir milyondan çarpabiliyorum. Aa işte böyle değil.
Oğlum bölmelerde çarpma olmaz ki.
Her bölmeler kolay.
Al sen onu. Ben direkt adama dalıyorum.
Lan karga bana vuruyor. Şey, aa, yarasa.
Kanka ortaya girdim. Şimdi tüm yükler bizim.
Helal.
Ortadaki tüm yük- Kanka ama dik- dikkat etmem lazım. Hayır ya. Mina ile Kaze yükleri çaldı. Öldürdüler beni. Kanka Kaze ile Mina var orada. Altı, on. Kanka ne yaptın? Grom aldı seni.
Hadi yani. Eksi bir.
Bir saniye ödül alacağım. on elmas. Çok güzel bir ödül. Elim yandı ama.
İşte ben ondan korkuyorum. Böyle bir de biliyorsun. Ben en iyisi kaşık. Ondan tane değil.
Kaşıkla diyorum.
Ama kanka karga bana saldırıyor.
Karga mı? Crow mu var lan?
Yok karga yok tabii. Kanka çiti mi alsam? Aslında
Crow'un bu haritada ne işi var ya?
ha?
Crow bu haritada olmaz ki.
Vallahi bu haritada çok kanka mübarek şey mübarek ya.
Çi hesaplaşma, çift hesaplaşma da olur ama. Miko'yu bakkala gönderdik.
Aa, kim vurdu bana?
Miko şimdi kanka Crow'u kargayı hakkı rahmetine kavuşturuyordum.
Tek attılar.
Dalsam alırım. Dalayım mı?
Dal.
Aha ikisini de aldım.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Bak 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 beni sinirlendirme oğlum.
Oğlum ultiyi niye boşa kullandın?
Öldüm ya. Vallahi ölüyordum.
Oğlum aksesuar bana boşa kullandırdın. Gel oğlum Draco kaçma ya. Bir yüküm var, benim alacaksın sen. Ama kit al, kit alır işte. Ultiyi basarsa alır. Tamam.
Miyav miyav derdi.
Oğlum oha on dört yük. Frank'i aslında sıkıştırsak alırız.
Kanka yardım. Cidden gözü beni Doğru doğru.
Kanka. Ulan bu onun şeyini ölüyordu.
Bu burada.
Baba! Amber'mış o. Sıkıntı yok. Ben varım hala. Ugh. Oğlum oradaki kim?
Maçı
Frank mi ultiyi bastı? Birisi ultiyi bastı ya.
kanka ben oynamıyorum ya.
Niye?
Arkadaşlar videonun sonuna gelmiştik.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bir dahaki yarın videoyu çekebilirim.
Abone olun.